Yelekten dolayı böyle yapmış. Düzeltti, tamam, düzeltti. Tamam, kravatı düzeltti sonunda.
Selam abi, sürekli kameranın önündesin. Vallahi billahi.
İş arayanla işvereni doğru eşleştirmeyle buluşturan kurumumuzun asli görevlerinden birisi de iş gücü piyasasının ihtiyaç duyduğu kalifiye elemanın işverene sunulmasıdır. Bu noktada aktif iş gücü hizmetlerimizden işbaşı eğitim programı ve istihdam garantili meslek eğitim kurslarımız devreye girmektedir. İşbaşı eğitim programı ile işsizlerin iş yerlerinde mesleki deneyim ve beceri edinmeleri sağlanmakta. Bu süreçte de işverene katılımcıyı gözlemleme ve işin başında eğitme fırsatı verilmektedir. Kurs süresince katılımcıların asgari ücret düzeyinde maaşları İşkurca ödenip genel sağlık, sağlık sigortasıyla iş kazası, meslek hastalığı sigorta primi tarafımızca yatırılmaktadır. Bu noktada iki bin yirmi bir yılı Ocak-Aralık döneminde dört bin altı yüz otuz iki kişi işbaşı eğitim programı ve meslek eğitim kurslarımızdan yararlanmış olup kursiyerlere toplamda yirmi yedi milyon üç yüz otuz dört bin dört yüz yetmiş altı T L ödeme tarafımızca yapılmıştır. iki bin yirmi ikide de bu programlarımızın artarak devam etmesi temennisiyle başta bizlere desteklerini esirgemeyen, bu çalışmamıza öncülük, öncülük yapan Sayın Valimize ve ev sahipliğinden dolayı Erciyes Anadolu Holding'e teşekkür ediyor. Bu programımızın hayırlara vesilesi olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygılarımla.
Bugün seksen üç buçuk milyon nüfusumuz var. Bu nüfusun otuz üç buçuk milyon kişisi çalışabilir olarak kabul ediliyor. Bu otuz üç buçuk milyonun da yirmi sekiz milyon yedi yüz bin kişisi iş gücü içinde. Bu otuz üç buçukla yirmi sekiz milyon yedi yüz bin arasındaki kişilere biz işsizler diyoruz. Ve onların oranı da bugün yüzde on bir buçuk TÜİK'in verdiği açık rakamlara göre. Şimdi bunları sadece bir istatistik olarak ele aldığınızda, içine duygu yüklemediğinizde çok kolay ağızdan çıkıyor.
Ama bu işsiz dediğiniz kişi bir babaysa ve sabah evden çıkarken eşine harçlık bırakamıyorsa, çocuğuna harçlık veremiyorsa ve onlarla konuşurken gözlerinin içine bakamıyorsa, gözlerini gözlerinden kaçırıyorsa işte o zaman bir problem başlıyor. Eğer bu çocuk üniversiteden mezun bir delikanlıysa, evlenmek için bir işe ihtiyacı varsa, sevdiğine kavuşamıyorsa, bütün öğrenim hayatı boyunca üniversitede dahil olmak üzere aile yemeyip yedirmişse, giymeyip giydirmişse, yani o evladını bir yatırım gibi görmüşse ve o yatırım evde oturuyorsa o çocuğun üzerindeki manevi baskıyı düşünün. Olaya böyle bakıldığında bu işsizliği bertaraf etmek zorundayız. Bunun yolu üretmek, bunun yolu çalışmak, bunun yolu ihracat yapmak. O yüzden ben defaatle söyledim, bir kere daha söyleyeyim. Kayseri'de her kim, hangi sektörde olursa olsun, bizim rakiplerimiz, aynı sektörde olduklarımız dahil olmak üzere her kim, biz Kayseri'de yatırım yapacağız, istihdam oluşturacağız. Bunun için de Erciyes Anadolu Holding'in imkanlarına ihtiyacımız var diyorsa, ben başta olmak üzere on üç bin mesai arkadaşım hepsinin emrinde, bundan emin olmanızı istiyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Bizim de en çok karşılaştığımız süreç, evine ekmek götürmek için çırpınan kardeşlerimizin ister istemez gelip bizlerle belki dostluğuna, belki hukukuna, belki kardeşliğine, belki iyi niyetimize dayanarak iş konusunda yardımcı olunması yönündeki talepler. Tabii biz bu anlamda onların elinden tutmak, yardımcı olmak adına elimizdeki portföylerden kariyer merkezimiz vasıtasıyla gerekli çalışmaları yapıp yönlendirmeye özen gösteriyoruz. Hakikaten organize sanayilerimizdeki tüm kurum ve kuruluşlarımızın hepsi adeta kurumsallaşmış, deneyimli, birikimli, becerikli elemanlarını kaybetmemek için ücret politikası konusunda da gerekli hem devletimizin hem kendilerinin desteğiyle iyi bir noktaya taşıdığına inandığım boyut söz konusu iken böyle bir sanki propaganda oluşturmaya çalışılıyor. Bunu yıkmamız, bunu kırmamız, bunu gidermemiz lazım. Kimse emeğinin karşılığını, alın terini kimsenin göz ardı edemez. Allah'ın izniyle gerekeni yapar. Ahi kültürüyle yetişmiş olan Kayserimizin güzel insanları, iş adamları bu alanda zaten zaten sosyal sorumluluk anlayışı içerisinde de gerekli desteğini de esirgemez. Ben üniversitelerimizi bitirmiş ya da Vasıfsız ne varsa emeğiyle, alın teriyle evine ekmek götürmek isteyen kardeşlerimize buradan sesleniyorum. Ne olur bu ön yargıdan uzak olun. Yönlendirilen yere gidin, kendinizi iyi ifade edin, alanınız, alanınızdaki becerilerinizden söz edin. Ben inanıyorum ki o kurum ve kuruluşlar sizi sahiplenecek, bağrına basacak ve sizden yararlanacak.
Bugün aslında belki biraz e, aceleye geldi ama çok önemli bir organizasyonun programının icrasında bir araya geldik. İş arayanlar, işçi arayanlar, bunları bir noktada birleştirmek ve her iki tarafı da memnun edecek şekilde birleştirmek, bir araya getirmek çok önemli. İşte İşkur'umuz böylesine önemli bir görevi üstlenmiş ve bu konuda da çalışıyor, gayret gösteriyor. Ben bu organizasyonun yapılmasında emeği geçen İŞKUR Müdürümüze, çalışanlarına ve ilimizin her olayında bize büyük destek, katkı veren Erciyes Anadolu Holding'imizin Yönetim Kurulu Başkanı ve çalışanlarına bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çok kıymetli misafirler, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu bir model var. Üretim, istihdam ve ihracat modeli. Bu modelin, bu modelin ciddi bir şekilde desteklenmesi için Kayseri'de bizler de çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. iki bin yirmi bir yılı hedeflerimize baktığımız zaman bu anlamda önemli çalışmalar yaptığımızı ve ortaya koyduğumuz hedeflerin de üzerine çıktığımızı memnuniyetle görüyoruz. Burada Ticaret Odası Başkanımıza, Sanayi Odası Başkanımıza ve bu konudaki gayret gösteren herkese de bir kez daha teşekkür ediyoruz. Biz geçen sene üç buçuk milyar dolarlık bir ihracat hedefi koymuştuk. Çok şükür bunun üzerine çıktık. Öyle değil mi Mehmet Başkanım?
Öyle Sayın Valim.
Şimdi pazarlık yapalım. Ya yeterli değil. Şimdi pazarlık yapacağız başkanım, acele etme.
Sünnettir pazarlık.
Evet. Şimdi tabii geçen sene yine iki bin yirminin son aylarında Mehmet Başkanımızla pazarlık yapmıştık. Ee, tabii çok önemli bir artış sağladık. Hedefimiz üç buçuk milyar dolardı. Şunu da belirteyim ki ülkemizin ihracat artışının oranından daha büyük bir oranla biz ihracatımızı artırdık. Şimdi iki bin yirmi iki yıl için ne diyoruz Mehmet Başkanım?
Sayın Valim.
Beş desin ama.
Biraz gerçekçi de hedef koyuyoruz.
Sayın Valim. Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz iki yüz elli milyar dolar Türkiye için bir hedef koydu. Bu da zannediyorum yüzde on, on bir civarında. Biz onun üzerinde yapmalıyız daha. dört milyar dolar civarında inşallah hedef koyalım. Ben onu da geçeceğimiz inancındayım.
Alparslan Bey, dört milyar olur mu?
Olur olur. Evet, şimdi iki bin yirmi iki yılı hedefimiz o zaman dört milyar dolar. Hayırlı olsun. İnşallah bunun üzerine çıkacağız. Yani yetmez ama üzerine çıkacağız. Ben hem serbest bölgemizde hem organize sanayi bölgelerimizde yeni yatırımları birebir takip ediyorum. Kuruluş aşamasında olan fabrikalarımıza gidiyorum. E, deneme üretimi yapan fabrikalarımıza gidiyorum. Ben bunun üzerine çıkacağımızı görüyorum. İnşallah da yanılmayız. Ee, arkadaşlarımızla da yaptığımız istişarelerde bu hedef gerçekçi bir hedef ve üzerine çıkılacak bir hedef. Hayırlı olsun diyoruz. Tabii ki bu hedefin gerçekleşmesi için de hep bizim işverenlerimiz diyor ki bize nitelikli eleman. Evet, bu program işte bu nitelikli elemanın, elemanların karşılanması için büyük önem arz ediyor. iki bin yirmi bir yılında beş bine yakın e, iş arayan vatandaşımızı, arkadaşımızı işbaşı eğitim programlarıyla destekleyerek işte yirmi yedi milyonluk bir katkıyla işverenlerimizin ihtiyacını karşılayacak noktada hazırladık. Tabii ki bu sene hedeflerimiz büyük. Bunun çok çok üstüne çıkmamız lazım. Niye çıkmamız lazım? Memduh Başkanım kısmen değindi. Dördüncü organize sanayi bölgesini yapıyoruz. Bununla ilgili sağ olsun Sayın Bakanlarımız, milletvekillerimizin de desteğiyle sürekli istişare ediyoruz. Dün de görüştük. Bakanlığımızdan bu konuda hemen başlayın talimatını aldık. Erciyes Kayak Merkezi'ne bu sene çok ciddi talep var. Özellikle yurt dışından talep var. Hedeflerimiz geçen sene pandemiye rağmen tuttu. Bu sene de inşallah Soğanlı Vadisi ile, Kapuzbaşı Şelalesi ile, Erciyes Kayak Merkezi ile ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın büyük emeklerle devam ettirdiği Yüksek İrtifa Kampı'yla Kayseri turizmine çok önemli kazanımlar elde edeceğiz ve bunun sonucunda da istihdama da önemli katkılar sağlayacağız. Bu tür programlarla da inşallah istihdam edeceğimiz gençlerimizin kalıcı bir şekilde meslek edinmelerinin de önünü açmış olacağız.